Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomuz Merhaba YouTube videosu işte. Yani kısaca Merhaba YouTube. Yani uzun bir dönem dileğiyle bu kanalda hepinize eğlenceli içerikler bekleyecek. Yani takipte kalın. Bir sürü her türden video. Tabi belli bir aboneden sonra vloglar, vlog tarzı içerikleri çek geçeriz. Yani şu an Minecraft, Roblox, Brawl Stars her türden oyunlarla her hepinizi karşılamak isterim. Birkaç tane de kardeş kanalımız var. Yani konuklu videolar da gelecek sık sık bol bol. Takipçilerle video da gelir. Her yani sürekli sizle iletişimde kalacağım. Lütfen abone olun ve like atın. İşte bu kadar da bu kanalda şey alacaklar. Yani bu kadar derken küçümsemiyorum. Fazla yani. Yani siz bile artık bıkacaksınız, ben bıkmayacağım, öyle bir şey. Yani hoşça kalın.